Selam dostum. Bu videoyu izlerken gülmemeye çalışın. Evet, doğru duydunuz. Bu videoda sizlere birbirinden komik videolar derledim ama bunlara gülmemeye çalışacaksınız. Kolay, orta ve zor seviyelerimiz olacak. Zor seviyedeki videolara gülmeme ihtimaliniz yok. Seviyelere geçmeden önce bazı kurallarımız var. Videoyu atlamak, hızlandırmak ve videodan çıkmak yasaktır. Kuralları da anladıysanız o halde videolara geçelim.
Vurdun, vurdun, hiç acımadan ardımdan duydum.
Arabası uçan teneke, tüp yaptırmış alacaksın diye. Dolaşıyor Çorum Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı, Ali dayı.
Çıldır oğlum, çıldır. Çıldır. Çıldır.
Şirin cane vakti esto şidilane metuzda.
Lvbel C beş baba Arem Arman. Kasa orijinal evet. Beğendim, yolladım çiçek ona. Ye.
Dede ne yapıyorsun?
Çık dışarı.
Dede benden daha azimli.
Dede ne yapıyorsun?
A Y T'ye hazırlanıyor, ahiret yeterlilik testi. Dedenin galiba üçüncü mezun senesi, bu ne gerginlik.
Oğlum ne yapıyorsun? Burası buz pisti mi a** koyayım ya? Allah Allah.
Bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para ver. Bana
Benden iyisinin amına koyayım, düşünmedim hiç vites. Seni
Ya babaanne. Ya bu kedi nasıl horluyor ya? kırk beş dakikadır uyumaya çalışıyorum.
Sanırsın gece vardiyasında çalışıyor. Titreşim açık kalmış, sessize al.
Sıç sıç gel sıç.
Burnunda bonfile var.
Ya şeytan mı girdi? Tövbe Allah.
Rodaşa sokuyor motoru.
Birader sen horluyor mu? Ulusa sesleniş mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Baila Rocky. Ta, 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 Suéltale, suéltale.
Oğlum ısırmasın lan.
Dur oğlum bir dakika. Ananı sikeyim. Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına koyayım.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Yok yanlış şey yaptınız.
Ya aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış anladınız, ben ilk ben ben kan ben ak ben de
Yani kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı beklerken sen... Sen böcek gibi bir şey çıktın ya sen.
ben de hoş bir adamım da neyse.
Buraya gülmediysen videoyu beğen. Sayımızı bilelim. Şimdi orta seviyeye geçiyoruz.
Faz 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 pau, cavalo.
Kardeş ne oldu? Bayıldın ama.
Ya kızım civciv attı diyorum, niye inanmıyorsun? Reis fotoğraf da seçiyor. Horoz olacak galiba.
Name is John C.
But you're just a pretty princess. Come here.
Oh my! Cut it out. Oh shit. Why won't you adopt me?
Because you're
J'ai tout pogné ça.
I could not figure out why he was in here making all this noise.
Oh shit!
Peace was an option. Ah! Oh God.
Buraya kadar da gülmediysen kanala abone ol. Şimdi zor seviyeye geçiyoruz. Gülmemek imkansız.
Erken oturdun ama olsun. Çamur bile fakirin önüne denk geliyor.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Lan oradan ne kedisi? Pisi. Pisi. Çık çık. Oradan değil. Oradan değil.
Oradan değil buradan değil nereden abi? Oradan değil çaresizlik. Bir de kediyi gaza getiriyor bağırtarak. Kedi bir daha evlere girmemeye yemin etti.
Oradan değil. Lan oraya git.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz bir yolunu. Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Şak, tezgah lan bu. Bebek, hop hop noluyor.
Ben bittim ben giderken.
Napyon sen bakışı. Bebek, anne elim.
Hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar.
Anlaması lazım tam benim tarzım ama gittikçe korkunçlaşıyor.
Anlaması lazım tam benim tarzım.
Sanki birbirleriyle dalga geçiyorlarmış gibi. Kavga çıktı.
Beşiktaş'ın durumuna bak abi, on üçüncü.
Hapşur.
Çok yaş.
O ne lan?
Eyvallah.
Değişik bir hapşurdu ama.
Ben alışkanlık ya.
Bir mesaj verdi.
Yok, hap,
Önden bir şey dedin lan hapşururken bir, kime bir şey dedin?
Yok, hapşurduktan sonra hapşur diyorum. Öyle bir alışkanlık çocukluktan kalma.
Oğlum ne biçim hapşurdun lan?
Ha, bilinçaltımıza bir mesaj verdi ama.
Büyü müyü mü yaptın? Ne yaptın lan?
<laughs> Siri açıldı diyorlar.
Falcao dedi diyen mi?
Yayın tekrarında burayı tekrar izleyeceğim.
Gerçekten.
Burayı tekrar izleyeceğim. Orada bir subliminal bir mesaj var.
Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık.